Merhaba arkadaşlar. Yeni nesil matematik sorularına yeni nesil çözümler getirdik sizin için. Animasyonlarla soruları çözüyoruz. İlk sorumuzdayız. Soru bir. Bir boyacı mağazasının duvarında bulunan eşit uzunlukta iki rafa özellikleri verilen iki çeşit boyayı aynı özellikteki boyalar aynı rafa gelecek şekilde şekildeki gibi dizmiş. Silindir şeklindeki kutularda satılan sprey ve kutu boyaların satış fiyatı yirmi beş lira ve kırk liradır. Aralarında başta ve sonunda boşluk kalmayacak şekilde dizilen boyaların hepsi satılırsa rafların her birinden elde edilen gelirler eşit olmaktaymış. Kutu boyaların birinin yarıçap uzunluğu on iki santim olduğuna göre bir tane sprey boyanın çap uzunluğu en az kaç santimetredir diye sormuş. Hemen paralarımızı ve boyalarımızı çıkaralım. kırk lira ve yirmi beş liralık banknot olsun. Ee, satışa başlayalım arkadaşlar. Sattım kırk lira kazandım. Sattım yirmi beş lira. Sattım yirmi beş lira daha geldi, elli yaptı. Sattım kırk, sattım yetmiş beş. Amacım ne? Bunların eşit olması arkadaşlar. Yani aslında ne yapmam gerekiyor burada? Ekok. Yani bunlar kaçta eşitlenmiş oluyor? iki yüz lirada. Yani bundan beş tane, bundan sekiz tane sattığım zaman bunları gelelim şimdi rafımıza yerleştirelim. beş tane kutu boya rafa sığıyormuş. Aynı rafa ise sekiz tane kutu boya, sprey boya sığıyormuş. E bir kutu boyanın yarıçapı on iki ise çapı yirmi dört santimdir. Bunları rafa beş tane yerleştirdiğim için rafın uzunluğu yüz yirmi santim çıkacaktır. Aynı rafa sekiz tane sprey boya yerleştirmek için yüz yirmiyi sekize böldüğümde sprey boyanın çap uzunluğu en az on beş santim çıkmış olur. Doğru cevap C şıkkıdır arkadaşlar.